Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mobilden nasıl banner, yani küçük kanalınıza resim nasıl yapabilirsiniz? Yani kanal resminizi nasıl yapabilirsiniz? Yani şunu kastediyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi YouTube'dan çıkalım. Ondan sonra şimdi geliyoruz. Bize ilk lazım olacak şey Thumbnail for Thumbnail Maker şu gördüğünüzü yazıyorsunuz. Yani for'a kadar yazsanız çıkar herhalde Play Store'da. Bakın Play Store'da deneyeyim. Buraya yazıyoruz. Thumbnail Maker'da yazsak olabilir muhtemelen. Ha, şunu indiriyoruz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra çıkıyoruz, giriyoruz yani uygulamamıza arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Thumbnail. Buna geliyoruz arkadaşlar. Bir tane öncelikle bir siyah fotoğraf çekmeniz gerekir arkadaşlar. Mesela şuradan bunu indirdikten sonra şuradan giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan fotoğraf sembolüne basıyorsunuz arkadaşlar. Tabii niye basılmıyorsa da. Ha, mesela benim burada <laughs> bir tane siyah fotoğrafım var. Bunu aldım. Buradan metin ekliyoruz arkadaşlar. Kanalınızın ismi neyse. Benimki Manyak Bomba TV olduğu için onu yazacağım arkadaşlar. Manyak Bomba TV yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Tabi bunu bayağı bir küçültmeniz gerekecek yani telefon boyutuna falan gelebilmesi için. Bak bu kadar büyütseniz bile bilgisayar ekranında bile zar zor gözükür arkadaşlar. Tam diyoruz da. Ya. Ya. Anlamıyor ki, kıt bu. Ya tamam. Neyse geri gelip tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Fotoğraf ekle diyoruz. Bunu seçiyoruz. Buradan geliyoruz. Manyak Bomba TV ok diyoruz. Ondan sonra bunu küçültebiliyoruz. Küçültebildiğimiz kadar.
Hatta aşağı yukarı şöyle bir şey yapmamız daha mantıklı olabilir. Ama çok da küçültmezsek mi? Bakayım. Şu ortadaki yuvarlağın içine gelsin işte arkadaşlar. Neyse böyle iyi arkadaşlar. Şimdi bir tane bunun nasıl olacağını seçelim arkadaşlar. Mesela şimdilik böyle yapalım arkadaşlar. Ondan sonra buradan şeklini değiştirebilirsiniz ama o şekilde birlikte geliyor bunun tarzını yani. Adamlar orada tarz ayarlamış, ona göre buradan emoji de koyabilirsiniz. Sonra tekrar bir metin oluşturalım. Bu da ne olacak? Tabii ki de abone ol yazıyoruz. Yani bunun gibi bir şey. Ondan sonra bunu da bundan seçiyoruz. Böyle küçültüyoruz. Buraya koyuyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da <coughs> böyle işte arkadaşlar. Bunu kaydediyoruz sonra. Böyle bir şey yaptıktan sonra. Geç reklamı. Kaydediliyor diyor. Muhtemelen galeride olması lazım. Şimdi gidip galeriye bakalım arkadaşlar. Galeride. Gördüğünüz gibi buraya gelmiş. Tabi bunun boyutu yetmiyor yani en şey telefondan piksel boyutu. Bunun için de ayrı bir uygulama kullanıyoruz arkadaşlar. Uygulama değil, şey kullanıyoruz. <coughs> Bir tane site kullanıyoruz. Öncelikle şuradan masaüstü moduna getirmeniz lazım, yoksa çalışmaz. Şunu. <coughs> Buraya yazıyoruz. Resize. Bak şurada yazanı yazıyoruz arkadaşlar işte. Buna geliyoruz. Şu en üstte çıkana tıklıyoruz. Ondan sonra buraya resim seç diyoruz şuradan arkadaşlar. Ona basalım. Şunu seçeceğiz değil mi? Bitti diyelim. Yüklensin, tamam. Buradan piksel boyutunu özel olarak seçiyoruz arkadaşlar. Sonra bunu 2560 yazıyorsunuz. Bunu da 1440 yazıyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Resim boyutu ayarlandır diyorsunuz. Tek olsun. Şuradaki sarı linke gidiyoruz işte arkadaşlar. Burada aç seçeneği var. Oradan tıklıyoruz. Otomatik olarak bizi buraya atıyor. Ondan sonra şurada indirme işareti var. Buna tıklıyoruz. Galeriyi seçip sadece bir kere diyoruz. Ondan sonra galeriden açtık bunu. Şimdi arkadaşlar şu eskisinin boyutu küçük olduğu için bunu silsek bir şey olmaz. Şimdi bunu nasıl şey yapıştı banner haline getireceğiz arkadaşlar. Şimdi geri gel. Geri gel.
Buradan yeni sekme diyelim. youtube.com.tr diyelim. Masaüstü sitesi demeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Yoksa çalışmaz. Yan çevirelim, daha rahat olur bu şekilde arkadaşlar. Dönmüyor sanırım. Ha, ben dönmesini kapamıştım arkadaşlar. Niye dönmüyor? Heh, döndü arkadaşlar. Şimdi şu log kanalımızın resmi gözükene diyoruz. Kanalımız diyoruz. Buradan kanalı özelleştir diyoruz. Kanalı özelleştir. Allah kıt beyni ya. Ondan sonra böyle şurada bir şey olacak. Burada bağlantılı düzenle, kanal resmini düzenle diyoruz. Kanal resmini düzenle diyoruz. Bilgisayardan bir fotoğraf seçin diyoruz. Dosyalar diyoruz. Ondan sonra o boyutlandırdığımız resmi seçiyoruz arkadaşlar. Şuydu. Aç diyoruz. Arkadaşlar. Yükleniyor diyor. Burada şuradaki seç butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Kaydediliyor diyor. Bekleyelim bakalım. Biraz yavaş internet olduğu için arkadaşlar. Hatta şu an hiç çekmiyor. Kaydedildi diye de. Dur bakalım oldu mu? Gördüğünüz gibi bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir de normalden nasıl gözüktüğüne bakalım arkadaşlar. Buradan YouTube'a geliyoruz. Buradan kanalımıza giriyoruz. Tabii ben eski şeyimi kullanacağım gene. Öbür bir tane. Buradan kanalımız diyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi değişti. Ama ben öbür bannerimi kullanacağım. Bunu çok sevmedim. Evet arkadaşlar, bu şekilde mobilden nasıl bu videomda sizlere mobilden nasıl banner yapabileceğinizi gösterdim. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz gene like atmayı <coughs> dur en baştan alayım. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz gene like atmayı, hele hele abone olmayı hiç de unutmayın. Hepinize güle güle.